Buy yapacağız. Biraz riskli deneyeceğiz. 1072'den deneyebiliriz. Bize 7 lazım. Ay. Ne verdin? Ay 7 gelmedi. Bence burada verecek 7'yi. Hadi oğlum benim. 2145. Lan! Yani az verir tabii ki. Çünkü bu bonus buy. Lan 7! Ah be! 2800'e çıktık. Ay ne verdin lan? 5500. Ay!
Ne oluyor amına koyayım?
Nice yavrum, nice.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Kurtardık be.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Viteste yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Lan bir 7 daha versene.
Viteste yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Hadi 3575. Ya hadi yavrum benim. Lan hadi. Bir tane daha ver be. Tamam. Şöyle 4209. Ay. Karpuza verdi para ama. Tamam 5K. Hadi yavrum.
Yani oyun var ya, acayip bir oyun ya. Ah be, ah be. 7.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Nice yavrum, nice. Bir daha koyduk be. Bu sefer 2000 liradan 30.000 falan koyduk herhalde. Evet. Bir daha. Lan bir daha. Ah be. Koydum. Kasayı topladık. Kaçalım buradan.